Herkese iyi akşamlar. Yeni bir programda yine sizlerle beraberiz. Evet, çok hızlı geçen bir dört programımız oldu ve şu anda beşinci programımıza geldik yeni sezonda. Çeşitli konuklarımız oldu. Nayko'yu ağırladık, girişimci arkadaşları ağırladık, sevgili hocalarımızı ağırladık ve bugün yine farklı bir hocamız daha var aramızda. Bugün biraz girişimciliğin dışında biraz paradan bahsedeceğiz, biraz borsalardan bahsedeceğiz. Ders niteliğinde bir program olacak açıkçası. Biraz borsa türevleri ve orada yapılan çalışmaları size anlatmaya çalışacağız. Evet, bugünkü konuğum Sayın Doktor Murat Kayacan. Hoş geldiniz hocam. Şimdi ben saymaya başlarsam kal, şey kalmayacak, süremiz kalmayacak.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Ee, serbest mali müşavir, bağımsız denetçi, S P K düzey üçüncü sıradan eğitim vermişsiniz, çalışmalar yapmışsınız, türevde çalışmışsınız, Borsa İstanbul'da uzun yıllar emek sağlamışsınız.
En önemlisi orası.
Evet, yani paranın olduğu her yere dokunmuşsunuz aslında.
Doğru, doğru, doğru.
Evet hocam, hoş geldiniz. Biraz sizi tanıyabilir miyiz?
Hoş bulduk sevgili Temel. Ee, şimdi bendeniz Cennet Kuşu, senin de bahsettiğin gibi özellikle işte Borsa İstanbul diye alınan şu an ama bizim şey başladığımız zaman İstanbul Menkul Kıymetler Borsası olarak bildiğimiz işte uzman yardımcısı sınavıyla başladığımız bir kurumda e, Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi'ni mülkiyeyi bitirdiğimiz zaman e, master yaparken Marmara Üniversitesi'nde e, öyle bir sınav açıldığını öğrendik.
Evet.
Başladık. Başlar başlamaz da tabii neye başladığımızı sınava girerken pek anlamamıştık. Neydi o? Koca bir sermaye piyasası, fon akımı denizinin içerisinde bir cüz olarak göreve başladık.
Evet.
Dolayısıyla o zamanlar hisse senetleri piyasası vardı. Muhtemelen izleyicilerimizin bazıları biliyorlar. Çeşitli şirketlerin ortaklık payının alınıp satılmış olduğu. Ee, orada göreve başladık. Sonrasında tabii tahvil bono pazarımız açıldı.
Evet.
Bir süre sonra da bendenizin kurucu görev aldığı ekibimizle beraber, kıymetli arkadaşlarımızla beraber vadeli işlemler dediğimiz türev ürünler, Futures Options pazarı kuruldu. Orada da görev aldık. O sırada tabii doktoramı türev ürünler üzerine, özellikle opsiyonlar üzerine yaptığım için o da bana çok ciddi bir katkı sağladı.
Evet.
Dönemin başkanı rahmetli Tuncay Artun göreve atadı bizi. Velhasılı girdikten sonra çıkışı olmayan bir labirent gibiydi çünkü büyüyordu.
Doğru.
Çeşitli farklı konularda, farklı pazarlarla ve amaç neydi sürekli? Yatırımcının, tasarrufçunun fon fazlasını ülkenin ihtiyaç duyduğu ve istihdam yarattığı kanallarına aktarmak. Ha tabii çok fazla fonunuz varsa sizin için bir yatırım pazarı orası. Hı hı. Daha iyi nasıl getiri elde ederim? İşte atıyorum bizim gibi kıt kanaat geçinenlerdenseniz ekonomide enflasyonu yenebilir miyiz diye baktığınız bir yer gibi.
Evet.
Dolayısıyla kişisel kariyer planımda benim ağırlıklı olarak sermaye piyasaları ve finans pazarları var. E, master doktorayı da aynı konuda yaptığımız için ki şu an işte üniversitelerde, çeşitli güzide üniversitelerimizde hı hı. dersler vermekteyiz. Doğu Akdeniz Üniversitesi başta olmak üzere. E, keza işte Türkiye'de de birçok üniversitede katkımız oldu. Amacımız da bunları, yaşadıklarımızı uygulamayı e, neye anlatmak, e, özellikle genç arkadaşlara paylaşmak ve aynı zamanda da işte çeşitli şekillerde televizyonlarda, sosyal mecralarda da yatırım nasıl yapılır, hı hı. Neye dikkat etmek lazım, cumburlop atlamak lazım mı değil mi, sosyal mecrada hangi ifadeler anlamlıdır, halka arzların hepsi ki bugün senin güzide, sor, güzide soruların arasında olacak herhalde sanıyorum.
Evet.
Şimdi B R T'ye teşekkür ediyorum. Çağırdılar bizi senin vesilenle. O dilimiz döndüğünce, dimağımız yettiğince bunları anlatmaya, izah etmeye çalışacağız tabii.
İnşallah hocam. Yani dediğiniz gibi Doğu Akdeniz Üniversitesi'nde öğretim görevlisiniz. Bugünkü programımız da biraz ders niteliğinde olacak aslında.
Sıkmamaya çalışacağız izleyenleri ama
Yok, para, para hiçbir zaman sıkmaz hocam.
eyvallah, eyvallah, eyvallah.
<laughs> Şimdi biliyorsunuz yani şirketler için, e, girişimciler için para önemli. Paraya ulaşmak, e, çalışmalarını sürdürebilmek için, yatırımlarını büyütebilmek adına önemli.
Tabii. Ucuz finansman.
E, diğer taraftan bir de insanlar kendi birikimlerini büyütmek için yatırım alternatifleri ararlar. Borsada her zaman bir alternatif olarak insanların önünde olmuştur. İşte döviz gibi, banka mevduatları gibi. Borsada farklı bir türev olarak çıkmıştır insanların.
Maalesef kripto para gibi.
Evet, şimdi kripto para aynen geldi işin içerisine.
Maalesef, evet. Değineceğiz ona da inşallah.
Şimdi geçmişte bir on on beş yıl önce bir başarısız bir deneme oldu aslında Kıbrıs'ta da. Ee, şey tarafıyla borsa kurulması, piyasanın kurulması açısından. Belki zamanı değildi veya piyasa çok şey değildi, hazır değildi.
Başarısız demeyelim ama evet, yani yedi gezegen yan yana gelmedi.
Evet.
Evet, birçok eksik vardı. Ben de tabii o süreci biliyorum.
Yasal süreçler.
Evet, otuz senedir sektörde olduğumuz için. Ama tabii niyetimiz var. Çünkü Kıbrıs'ın, güzide adamızın Avrupa Birliği'nin dışında olmasına rağmen çok ciddi bir para girişi oluyor.
Hı hı. Evet.
Ve burada ister adına kara para deyin, ister işte karartılmış para deyin ya da ister normal, fark etmiyor. Sonuçta bizim için fon denizindeki her damla çok kıymetlidir.
Doğru.
O fonların da aynı şekilde biz de burada insanımıza yararlı, üretime yararlı, istihdamı arttırıcı, adanın gönencini arttırıcı, refahını arttırıcı bir şekilde çevrilmesi ve toplanması gerekir. Dolayısıyla adanın ben geleceğinden çok ümit varım. Öyle olduğu için de ki işte belki seninle top şey öncesi, program öncesi konuştuk. Yani ilkokulu burada bitirmiş, belli bir zaman eğitim dönemini burada geçirmiş bir delikanlı olarak diyorum ki ben ada gerçekten hem stratejik pozisyonu hem olası fosil yakıt olasılıkları, Doğu Akdeniz'in getirmiş olduğu diğer avantajlar, onların da dışında eğitilmiş insan gücü ve lojistik ağların çok yakınında bir yerde olması nedeniyle çok atıl kalmıştır.
Evet, doğru.
Dolayısıyla buradaki işletmelerin de finansa ihtiyacı var. Hı hı. Ve o finansın da aynen borsamızın Türkiye'de yaptığı gibi daha ucuza olması, daha verimli olması lazım. Ama tabii onun için de belli mevzuat adımlarını atmamız gerekiyor. Yoksa borsamızın benim zamanımdan beri öyle bir iştahı hep var, öyle projelerimiz var. Hatta çeşitli zamanlarda bunu yönetici arkadaşlarımıza, hükümetteki arkadaşlara aktarıyoruz dilimiz döndüğünce.
Evet.
Ama borsa deyince şu çok net bir şey, çok güzel altını çizdin.
Burada amacımız bizim bir kısım parası fazla olana borsalarda daha iyi getiri sağlamak değil amacımız. Hı hı. Amacımız şu. Amacımız faiz çarkında ciddi bir şekilde yıpranan, her zaman istediği anda krediye ulaşamayan ki şu an Türkiye'deki genel durum o.
Evet.
Yani manşet faizleri aşağı çekilmekle beraber siyasi iradenin kararıyla, ki bence doğrudur, manşet faizle piyasa faizi farklı olmalıdır. Hı hı. O ezberi bozmak doğru bir adımdı. Öte yandan ama uygulamada ne görüyorsunuz? Bankaların bir mevduat maliyeti olduğu için, mevduat faizlerini yukarıda tutmak durumunda oldukları için mevduat toplamak adına ki asli bilanço işi işleri onların, bankaların bu.
Evet.
Dolayısıyla satışlara da onun maliyetini yansıtıyorlar ve dolayısıyla manşet faizinin aşağı inmesi neyi değiştirmiyor? Piyasadaki maliyetleri değiştirmiyor. Bir de üstüne üstlük erişim sorunu da çıkınca ister istemez daha iyi anlıyoruz neyin önemini. Borsa üzerinden, hisse senetleri üzerinden fon aktarımı konusunda.
Borsanın.
Onun için inşallah Kıbrıs'ımıza da bir böyle bir yapı ki bu dijital bir platform olabilir.
Evet.
Ee, şu an mesela borsamızda özel pazar var, dijital bir pazar. Eğer siz kendinizi melek yatırımcı olarak görüyorsanız ki hemen açıklayalım. Eğer belli bir yatırım kapasiteniz varsa, gücünüz varsa belli yeni yola çıkmış, e, inovatif e, adımlar atan şirketlere girişimci oluyorsunuz. Ve o girişimcilerin ya da olan girişimcilere para enjeksiyonu sağlıyorsunuz. Belli bir yatırım yapıyorsunuz.
Yatırımcı olur.
Ama kendiniz de girişimci olmuş oluyorsunuz. Eğer çoğunluğunu almak ya da ağırlıklı miktar almak durumunda olursanız çok güzel projeler var çünkü gençlerin dimağından çıkan.
Evet.
Dolayısıyla onların alınıp satılabildiği dijital bir platform özel pazar. Ve belki sen hani dillendirecektin, ben hemen konu bağladı diye hemen onu ben ver, o anlatıyorum.
Tabii tabii onu şey yapacağız. Programın sonuna doğru hemen onun haberini veririz.
Evet, yani özel pazar da çok önemli ama oraya girişten, oraya giriş Kıbrıs için olabilir mi olamaz mı konuşuruz Kıbrıs şirketler için ama nihayetinde borsanın kendisinin de burada olması lazım.
Evet.
Hı hı. Buranın tanınması açısından şart.
Tabii hocam, yani siz zaten mali müşavirsiniz.
Tanınma açısından.
Yani dolayısıyla borsada bir hisse senedi, bir yatırımcı arıyorsanız kendi mali yapınızın yani şirket olarak zaten düzgün olması gerekir.
Evet, kesinlikle.
Yani borsada zaten bunları denetleyen kurum olarak ortaya çıkıyor.
Denetleme demeyelim ama şeffafça merceği koyan, merceği koyan ve olmayanları, o düzenlemeyi sağlamayanları, o yeterliliği, yetkinliği sağlamayanları da oyundan çıkartan bir elek gibi düşünmek lazım.
Düzenleyen diyelim yani. Aynen. Şimdi ben şey olarak soruyorum. Sınıftaki bir öğrenciniz olarak sormak istiyorum. Yani basit bir cümle olarak.
Estağfurullah.
Aslında borsa nedir? Yani tamamen böyle ya bir lise öğrencisi veya ilkokul öğrencisi anlayacağı.
Eyvallah.
Çünkü çoğu zaman halk arasında biliyorsunuz yani borsa işte oyun oynadım, sattım, aldım falan böyle farklı noktalara gidiyor çoğu zaman orada yapılan işlemler.
Evet, yani sevmediğimiz ve doğru olmayan tanımlar var.
Evet, biz doğrusunu nedir onu anlatmaya çalışalım.
Doğrusu şudur. Fon fazlası olanlarla fon eksiği olanların karşılaştığı ve fonları becaiş ettiği, yani birbirine aktardığı bir alandır burası.
Borsa nedir hocam? Evet.
Pazardır. Ha gidip pazardan patlıcan domates almışsınız anacığınızın peşinde, elinizde çanta. Ha gelip siz ne yapmışsınız? E, fon fazlası olanlardan belli bir taahhüt karşılığı o fonlarını kiralamışsınız. Yani yaptığınız iş Araba kiralamak ya da bir varlık almak herhangi başka bir pazardan dan farklı değildir. Ama evet. Burada ne oldu? Biz işe başladığımız zaman insana dayalıydı. Her şey insana dayalıydı. Sözleşmeler yapılırdı, insanlar koşardı, fosforlu kalemlerle bağıra çağıra alışveriş yaparlardı. Ben o zaman başladım işe.
Evet.
<laughs> Eski klasik şeylerde hatırlarlar, belgesellerde görülür. Sonra ne oldu? Elektroniği keşfettik. Gittik hı hı. işte Kanada'ya gittik. Oradan Vancouver'a uğradık. Vancouver'dan alım satım programını getirdik. Elit sistemi doğdu. Elit sisteminde ne oldu? Bir anda işlem hacmi patladı. Çünkü bu sefer artık bu marker kalemler yok, boyalı kalemler yok, tahtalar yok. Her şey tuşunuzun üzerinde dijital basıyorsunuz gidiyor.
Dijitalde.
Ha, hızın artmasıyla işler değişti. Sonra ne yaptık? Bütün aracı kurumlar, yani bu emirleri aktaran kurumlar borsada mecburen oturtup birilerini işlemleri yaparken bu sefer local area network'ten nereye gittik? WAN'a geçtik. Yani uzak erişime geçtik.
Evet.
Bu zaman işlem hacmi bir tur daha arttı.
Tabii. Direkt.
Şimdi ne oldu? Bunları adım adım kendi kişisel kariyerimde görürken ülkeler de bunları yaşadılar. Ve Türkiye bu konuda çok ciddi adımlar attı. Yani hem elektronik altyapı sistemiyle hem takas bankayla çok güvenli, çok da, e, kendi içerisinde dayanıklı bir yapıya ulaştı Türkiye. Ve özellikle de dijitalizasyonu kağıt ortamından da kurtarınca bizi daha da anladık önemini. Niye? E çünkü evvelden ne oluyordu? Hisse senediniz var. Evde tutuyorsunuz, hop geliyor birisi çalıyor. Yangın var yanıyor, deprem var parçalanıyor.
Evet.
Şimdi yok, her şey dijital. M K K diye bir yapımız var. Merkezi Kayıt Kuruluşu. Sen bir cümleyle açıkla dedin bana ama yani borsa fonların fon alıcısıyla fon satıcısının karşılaştığı bir yapıdır ama tek başına yeterli değildir.
Her şey kayıt altında.
Biz pazarı boş boş bırakmıyoruz. Ne yapıyoruz? Bir takas koyuyoruz, takas sistemi koyuyoruz ve takas sistemi diyor ki getir malı, al parayı. Getir parayı, al malı. Garanti ediyorum diyor.
Evet.
Bu hem spot piyasa için hem de vadeli piyasa için geçerli bir düzenleme. Hı hı. Öte yandan artık kağıtları değiş tokuş yapmıyoruz. Benim çalıştığım dönemlerde orası yırtılır kağıdın, burası yırtılır, birisi alır çalar, birisi bilmem.
Artık antika olarak değer görüyor onlar.
Şimdi artık <laughs> halka açık olan şirketler için tabii bu geçerli. Halka açık şirketlerde ne var? M K K var, Merkezi Kayıt Kuruluşu var. Orada çalışan arkadaşlarımıza, dostlarımıza, emek verenlere çok buradan selamlarımı söylüyorum ve saygılarımı sunuyorum. Çok başarılı adımlar atıldı. Ama tabii halka açık değilse şirket, Türk Ticaret Kanunu'na tabiyse o zaman ne var? Hisse senedi yine var. Yine kağıt ortamı var. Evet. Ama halka açık olanlarda, yani en az beş yüz ortağı olan ve Sermaye Piyasası Kurulu'nun kaydına girenlerde artık ne var? Böyle bir güvenli sistem, düzen var. Özünde benim eğer param varsa paramı enflasyona karşı nerede korurum? Burada korurum. Benim eğer şirketim varsa, nakit ihtiyacım varsa bankaya gitmektense ne yapmalıyım? Buraya gelmeliyim. Kültürünün hı hı. olduğu dükkana biz pazara, dükkana şey diyoruz, borsa diyoruz.
Aslında kazan kazan durumu var burada.
Ee, en azından yani paranı enflasyona karşı korumak bir kazançsa evet. Çaldırmamak, kaybetmemek ise evet. Yani kripto örneğini vereceğim. Hep söylerim sınıflarımda da. Ya sabahın köründe yüz yirmi dolar olan bir e, coin teknik tabirini kullanıyorum, para nasıl bir günde sıfır nokta sıfır dört liraya inebilir? Luna mesela tipik.
Evet.
Ya da çok güvendiğiniz ve maalesef Türkiye'de Sermaye Piyasası Kurumu'nun hala düzenlemesini yapamadığı birçok ülkede olduğu gibi kripto para aracılığı yapan, kripto para işlemi aracılık yapan Thodex örneği mesela.
Tabii.
Onlarca insanın canı yandı. Ha burada tabii ki buradan şeye de sesleniyoruz. Yani sistemi kurarken biz borsa yaptık buraya deyip çekip gidemiyorsunuz. O ne yapmanız gerekiyor? Bunun işte bahsettiğim takas tarafı, güvencesi, işte denetimi, bunları düşünmeden yaparsanız bunun sonu hüsrandır, evet, hezeyandır.
Denetimi, yönetimi.
Başka bir şey olmaz. Kripto para bunun tipik örneğidir. Felsefik olarak çok doğru bulmamıza rağmen, yani Amerikan dolarının e, çok faşizan bir şekilde tüm dünyayı silah olarak tehdit ettiği bir ortamda başka bir uluslararası paranın, ki bugün işte M I R sistemi vardı, girmeye çalıştık, bankalarımız girdi, attılar sistemden, daha doğrusu çıkmak zorunda kaldık Amerika'nın baskısıyla.
Evet.
Amerika bunu dünyayı domine etmek için, baskılamak için kullanıyor bu parayı.
Evet, doğru. Yani globalleşen dünyayla beraber zaten para dijitalleşmiş durumda.
Amerikan dolarını.
Yani şu anda çoğumuzun cebinde kredi kartları var.
Var ama ama Swift bir, bir gücün elindesin.
Yani fiziki para neredeyse kullanmıyoruz. Evet.
Para aktarmaya geldiniz mi o güç kendini gösteriyor ve diyor kalkıp sen benim ambargo koyduğum İran'la ticaret yaparsan ben senin Halk Bankanı yargılarım. Sen kimsin yahu diyorsun. <laughs> Ben bir şey değilim ama diyor Halk Bankası'nı diyor yargılarsam oradan bir şey çıkarsa Swift sistemini kullanamaz, sizin banka kasaba bankası olur diyor.
Sistem bende.
Hayda. Dolayısıyla sermaye piyasalarımızın gelişmesi, borsaların gelişmesi gerekiyor ki evet, bu uluslararası, çünkü nakde ihtiyacımız var. Ülkenin kalkınması için ihtiyacımız var. Ödemeler dengesi açığı olan bir ülkeyiz biz. yedi yüz elli milyar dolar gayri safi milli hasılayla, hasılayla. Dolayısıyla Türkiye Cumhuriyeti'nin ve dolayısıyla Kıbrıs'ımızın ödemeler dengesi açığını kapatması için buradaki finansal faaliyetlerin de düzenlenerek buradan belli bir küçük, çok küçük de olsa yani bir nemanın da ülkenin kasasına gitmesi lazım.
Ben açıkçası borsaya biraz öyle bakıyorum hocam. Yani bireysel yatırımcı olarak ülkenin ve ekonominin katkısına yaptığım birikimle katkı bulunmakta olarak görüyorum yani borsa.
Budur. Ve sana bunun hiçbir zararı yok. Sen ne yapıyorsun? Diyorsun ki şimdi düzenin, sistemin bir komisyonu var. O komisyonu öde. Borsanın payı var. Takas Bank'ın bir payı var. Bunları ödeyeceksin. Yani bugün kripto para işlemi yapan bir sürü bu Kıbrıs'ımızda e, genç çocuklar var. Ve bunlar okumak için geliyorlar. Bazısı devam ediyor. Bazısı bu işi yapıyor.
Doğru.
Ve bunun düzenlenmemiş olması birçok insanın canını yakıyor kripto para. Burada da bir düzenleme. Belki kurulacak olan bir borsa hayallerimdeki benim. Eğer oluşursa o borsanın içerisinde hem döviz ayağı olacak hem de kripto para ayağı olacak ki çok devrimsel, çok değişik bir devinim olacaktır o. Ama tabii Türkiye'nin bilgisi, görgüsü, Türk borsasının, Borsa İstanbul'un bilgisi, görgüsünü aktarmamız buraya çok önemli diye düşünüyorum.
Okey, şimdi ben Borsa yüz bire geri döneyim.
Tabii
Şimdi borsa dedik. Burada çeşitli yatırım araçları var.
araçları var.
Bunlar işte hisse senedi, bono, tahvil, eurobond gibi terimler var.
Onları konuşalım.
Evet, nedir bunlar? Farkı nedir aralarında? Yani
Hemen arz edeyim. Şimdi sevgili izleyenler, eğer sizin elinizde bir hisse senedi varsa bu şu demektir. Siz bir şirketin ortağısınız. Ne demeksin? Ortak olsan ne olacak? Yani kapıyı çarpıp içeri girme hakkı mıdır bu? Yok, değil.
Şirketin en önemli toplantısı olan genel kurulda katılıp görüş söyleme. Hı hı. Görüşlerinizin divanda kaydedilmesi, itirazınızın kaydedilmesi ve yönetimin yaptıklarını beğendiyseniz, sizin şirketin geleceği için doğru olduğunu düşünüyorsanız el kaldırıp oylamanız, beğenmiyorsanız da hayır demeniz imkanı verilen bir genel kurula katılıyorsunuz. Hı hı. Ha oradan elde edilen karın bilançonun bir Aralık itibariyle bilançonun pasifinde bir kar varsa bu karı da eğer dağıtma kararı alırsa yönetim kurulu, genel kurulun seçtiği ve ibra ettiği, sizin ne oluyor?
Evet.
Temettü geliriniz oluyor. Aksi takdirde hisse senedinizin fiyatı piyasada dalgalanıyor. Demek ki hisse senedi neymiş? Ortaklık aracıymış. Hı hı. Temettü alma olasılığınız varmış. Bu sadece bir olasılıkmış. Ama tahvil diyorsanız bana, tahvil bono, bono bir sene altı vadelerde, tahvil de bir sene üstü vadelerde beş senelik, on senelik, hatta belki otuz senelik borç ilişkisidir.
Evet. Evet.
Yani Temel Bey der ki Murat Kayacan A Ş'ye ben güveniyorum. Çıkardıkları bonoyu alıyorum. Kendilerine ne ödüyorum? Bir para veriyorum. Bu parayı verdiğim veriyorum.
Şirkete borç veriyorum aslında.
Üstüne ama borcu verirken şeyi biliyorum bana ne kadar geri ödeyeceklerini.
Evet.
Yani ben size seksen veriyorum, bana vade sonunda yüz veriyorsunuz. Zu baştan bilerek yapıyorsunuz. Aynen ne gibi? Mevduat gibi. O zaman mevduattan farkı ne bunun?
Evet.
Temelciğim, farkı şu, mevduat satamazsınız ikinci elde. Hı hı. Ama bonoyu satabiliyorsunuz.
El değişti.
Vade sonu gelmeden önce. İşin mucizevi tarafı bu. Tahvil ise daha uzun vadeli. Hı hı. Bononun bir farkı da bononun neyi yok? Kuponları yok. Yani ara ödeme yapma imkanı yok. Hı hı. Ama tahvilde ister kuponsuz da çıkartabilirsiniz ki bunu iskontolu diyoruz.
Evet.
Ne de olabilir? Kuponlu da olabilir. Kupon olursa işte böylece ne oluyor? Ara ödeme yapar hale geliyor. Hı hı. Bu çok güzel. Ama o zaman Eurobond ne hocam diyecekler çocuklar senin o sanal sınıfındaki.
Evet.
Eurobond da adı Euro olmasına rağmen aslında ille de Euro bazında çıkartılmak zorunda olmayan ama Amerikan piyasalarının Avrupa bazlı yatırımcılara yönelmek için yoğun çıkarmaları nedeniyle Euro adını almış olan hı hı. ama hem Euro hem de Amerikan doları bazında ya da <coughs> affedersiniz Japon yeni bazında bile, yani dünyanın rezerv para dediğimiz uluslararası ticarette kullanılan güvenilir paralarının hepsinin bazında çıkartılabilen hem kamunun hem özel sektörün, genelde bu bilinmez, çıkartabildiği borçlanma araçlarıdır.
Evet.
Peki farkı ne? beş sene ve üstü borçlanma araçlarıdır bunlar.
Yani beş sene önce o parayı şeyi bozdurmak.
Yani aldım mı baştan biliyorsun zaten yani bunun beş senelik olduğunu. Normal şartlarda beş senenin altı olduğu zaman tahvil ifadesini kullanıyoruz. Yabancı para bazında tahvilde Türkiye Cumhuriyeti de bunu çıkartıyor ki çok aslında eleştirilen bir şeydir. Kazanmadığın bir parayı yabancı para bazında borçlanmak çok tehlikeli bir şey.
Doğru.
Küçük yatırımcı için de böyle bu.
Tabii.
Programımızın özü zaten küçük yatırımcıya da bilgi vermek. Dolayısıyla Eurobondların genelde beş ve üstünü görürüz. A B D'nin otuz senelikleri vardır. Yani nasıl oluyorsa insanlar otuz sene sonra da Amerika Birleşik Devletleri'nin yaşayacağına, Bu kadar e, değişik ikiyüzlü politikalara rağmen inanıyorlar ve oraya paralarını götürüp yüz dolar verelim, yüz beş dolar alsak yeter bize. Hatta bazen ne gördük korona öncesi? yüz dolar vereyim, doksan yedi dolar bana geri ödesinler yeter diyecek kadar değişik, güvenilir bir borçlanma aracı yapısı var.
<laughs> Doğru.
Nerede?
Eli, elindeki parayı koruma amacıyla.
İngiltere'de böyle, işte Fransa'da böyle, çeşitli ülkelerde bunu gözlemliyoruz. Demek istediğim şey şu, bazı ülkelerin böyle ama biz, biz mesela yüzde on birleri, yüzde on ikileri, yüzde on üçleri vermek zorunda kalıyoruz. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti'nin işte yatırımcılar nezdindeki ye, şey, güvenilirliğinin karşılığı o. Ki biz bunu işte atıyorum çeşitli C D S gibi başka e, ekonomik terimlerle, finansal terimlerle de ölçebiliyoruz. Ya da derecelendirme notu gibi o taraflara götürmeyeyim işi. Demek ki o zaman hisse, bono, tahvil, eurobond ve mevduatın ilişkisi ne sanıyorum bir örgü içerisinde ifade edebildik.
Evet hocam, yani şimdi biraz önce anlatırken şey dediniz işte insanlar bunları aslında alıp satabiliyor. İşin sihir noktası orası.
Değişebilir olması.
Bunun mantığı yani piyasada işte trade etmek, borsada oynadım, aldım, sattım şey bu o zaman.
Mevduatı değiştiremezsiniz. Dedikleri terimin karşılığı o. Trade ediyorum, alıyorum, satıyorum, alıyorum, satıyorum. Bunların hepsi standartize edilmiş tek tip, çoğu da kağıt ortamında olmayan para gibi bir kavramsal bütünlük. Öyle olduğu için de standart olduğu için, tek tip olduğu için el değiştirilebiliyor. El değiştirme için nasıl yapacaksınız? Aracılık hakkını elde etmiş, sertifika almış olan aracı kurumlarla. Bu banka olur, aracı kurum olur, menkul aracı kurumu olabilir. Bir sürü böyle farklı farklı kurumlar var. Bunların eğer yetki belgesi varsa ki kripto paralarda sorunumuz bizim yetki belgelerinin olmaması.
Evet.
Ya da yetkilendiren bir kurumun olmaması.
Herhangi bir denetim yok.
Denetiminin olmaması. Dolayısıyla Forex işlemleri mesela bir zamanlar merdiven altıydı. Hatta ben size daha şeyini söyleyeyim. Futures Options işlemleri benim tezimi yazdığım, bölümünün yöneticisi olduğum, şu an işte borsamızda mevcut olan VİOP'un o yapıda mesela aynı şekilde baştan merdiven altıydı. Düzenlemesi yoktu. Sermaye Piyasası Kurulu'nun dahili yoktu. B D D K'nın dahili yoktu. Ne oldu zamanla? Kurul düzenlemelerini yaptı, oluştu ve o alanlarda birçok yaşanan acılı olaydan sonra bir kontrol denetim geldi. Elbette kripto para da bu olacak ama şu aşamada kimseye kripto para almayı tavsiye etmiyoruz.
Evet hocam, çünkü neticede kimin kontrolünde, kim parayı yönetiyor, bu şey nerede saklanıyor?
Çok anonim, çok anonim.
Yani normalde parada biliyorsunuz eskiden bir altın karşılığı vardı basılan para.
Basılırdı, o bitti.
Şimdi biraz değişti ama yine devletin denetiminin de ve kontrolünde yürüyor.
Tamamen değişti. Tabii bir Merkez Bankası var çünkü.
Evet ama kriptoda bu tamamen şey, yani paranın nerede üretildiği, nereye satıldığı kimse bilmiyor.
Kesinlikle. Yani şu iddiada bulunuyor işte ben şu kadar Bitcoin örneğinde ilk para, ben şu kadar piyasaya süreceğim. İyi de hani benim normal vatandaş olarak nasıl ölçebilirim ki ben bunu?
İnanabiliyor.
Hani belki bilgi işlem konusunda çok yetkin olursunuz da anlayabilirsiniz. O yani çok ciddi bir sıkıntı ve miktar arttırdığınız anda değeri de ister istemez düşüyor ki bazı durumlarda Luna örneğinde olduğu gibi çıkartan kurum bir anda ortadan kaybolabiliyor.
Ortadan kayboluyor.
Sonra hapse attılar adamı falan. Sonra tekrar geldi vesaire. Ne giriyorsunuz bu maceralara siz? Zaten üç kuruş bir yatırım imkanınız var. Ki soracaksın herhalde birazdan, onları da konuşacağız. Yani portföyde neye ne kadar şey ve yeri vermeli. Yalnız burada Faizler artarsa bir ülkede hisse senetlerinin değeri düşer.
Hı hı.
Tahvil bononun değeri düşer. O ilişkileri de vermekte büyük fayda var. Yani makro analizi anlatırken
Evet, çünkü biraz para garantiye kaçar orada anladığım kadarıyla.
yani bir kafalarında bu izleyenlerin onun oturması lazım. Eğer bir ülkede faiz aracı, faiz yukarı doğru çıkıyorsa her durumda hisse senetlerinin elinde tutanların biraz e, satış temayülü artar. Tahvil bononun değeri düşer. Ama
Şimdi evet, devam etmeden önce aslında biraz günden yaşadığımız konu işte.
evet, bu
Dün mesela F E D sıfır virgül yetmiş beş puanda artırarak işte dört dolar, şey yüzde dörde kadar çıkardı doların şeyini.
beklenen bir şeydi. Hmm.
Şimdi normalde işte piyasa bundan çok etkileniyor. İşte altın etkileniyor, işte hisse senetleri etkileniyor.
Onları da açıklayalım biz ilişkinin nasıl temeli olduğunu.
Aynen, yani dolayısıyla bir organik bağ var hepsinin içerisinde. Bir denge var içeride yürüten.
Kesinlikle, kesinlikle.
E şimdi biz baktığımız zaman işte T L, para birimimiz giderek güçsüzleşiyor döviz karşısında. Nasıl koruyabiliriz peki? Yani buradaki ilişkiyi nasıl gözlemlememiz gerekir?
T L yatırımlarımız.
Bir yatırımcı olarak, küçük bir yatırımcı olarak.
Şimdi şöyle demek lazım. Bir, siz T L maaş alıyorsanız, geliriniz T L ise ki adamızda sterlin de işte çok bol kullanılıyor. Çok ciddi yabancı olduğu için başka para birimleri de kullanıyor ama ceteris paribus konuşalım, yani her şey sabitken.
Evet.
T L geliriniz var sizin. T L'nin fiyatı faizidir. Her para biriminin fiyatı faizdir.
Evet.
Dolayısıyla siz bu ülkede faiz oranlarını aşağı çekiyorsanız aslında ne yapmıyor, ne yapıyorsunuz? Hükümetin de Türkiye Cumhuriyeti'nde ifade ettiği gibi paranızın değerini düşürüyorsunuz. Dolayısıyla ihracatınızı arttırmaya çalışıyorsunuz demektir. Ama ihracatın olabilmesi için karşıda bir pazar olması lazım.
Evet.
Pazar, karşıdaki pazarda resesyon varsa orada sıkıntı oluyor. Şimdi birinci aşamayı buydu. İlk adımımız buydu. İki, sizin faiz oranlarınızın durumu sizin para biriminizin değerini etkiliyorsa, Amerika Birleşik Devletleri'nde şimdi ne yapmaya başladılar? Uzun süre, uzun süre hatırlayacak olursanız eğer sıfır ellilerde sıfır yirmi beş sıfır elli bilemediniz bir civarında en fazla enflasyonu da ikiye kadar çıkacağını düşünen bir para politikası mantığı.
Evet, parayı piyasada tutmak istediler. Yani bankada değil.
Ve bol bol dönsün, evet. Bol bol ticaret olsun ve böylece bankalara gitmesin. Senin de çok güzel tespit ettiğin gibi. Bankaya giderse çünkü ne oluyor? Para o zaman sanki damarlardan kan çekilmiş gibi üretimden ve istihdamdan kaybediyorsunuz.
Evet.
Para piyasada olsun. Ama